Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kadir Başaran, yine bir Clash of Clans günüyle beraber birlikteyiz. Ee, sizlere bugün Mart ayı güncellemesi hakkında bilgi vereceğim. Biliyorsunuz yaklaşık iki üç gün evvel öncesinden e, güncelleme ile ilgili duyuru yaptılar. Güncelleme hakkında bilgi vermeye başladılar yavaştan yavaştan, her geçen gün daha da bilgi veriyorlar ve hani ilk günden, yani yaklaşık iki üç gündür güncelleme haberini duyduğumuzdan bu yana e, bayağı değişiklik olduğunu varsayabiliyoruz. Çünkü inanılmaz derecede durmadan akışkan bir şekilde duyuru yapıyorlar. Değişik askerler falan geliyor. Hemen onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Ama bunun öncesinde tamamen hani on birinci seviye köy binası geldi biliyorsunuz. Yaklaşık iki üç ay evvel büyük bir güncelleme olmuştu. on birinci seviye köy binası gelmişti. Onun dışında epeydir bir güncelleme almıyoruz. Tabii küçük ufak tefek güncellemeler dışında. Ee, o güncellemeleri bir kenara koyup da çok yine büyük denilebileceğimiz kadar büyük bir güncelleme geliyor şu an oyuna, Clash of Clans'a. Nasıl bir güncelleme olacak hemen bahsedelim. Arkadaşlar, klan savaşları daha eşit bir seviyede olacak. Daha eşit bir seviyeden kastım nasıl bir seviye kas-, seviyeden bahsediyorum diye bir anlatacağım size. Gördüğünüz gibi mesela şu an bizim klan savaşında hazırlık günümüz. E, klan savaşımız da henüz başlamadı. Gerçi bununla ilgisi yok. Gördüğünüz gibi yirmi kişilik bir savaşımız var. Ve hani bazen klan savaşlarında böyle bir şey dikkatinizi çekebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, mesela ben altıncı sıradayım. Görüyorsunuz. Kadir Başaran. Ben altıncı sıradayım. Lakin yedinci sırada bitiyor cehennem, e, onuncu seviye bir köy binası. Gördüğünüz gibi karşı tarafta sekiz. Mesela benim bir köyüme göz atalım. Gördüğünüz gibi benim köyüm böyleyse karşı tarafında benim, e, savunmalarıma eşit, yani isabetlerine, isabet puanlarına eşit bir durum olması lazım. Gördüğünüz gibi benden sonra iki tane köy var. onuncu seviye köy binası olan. Gördüğünüz gibi topları full. Full'den pardon on ikiymiş aynen. Tam bir full değil. Ya her neyse. Gördüğünüz gibi benim düzeyimde bir köy için fazlasıyla güçlü bir köy ki bunu askerlerden de anlayabiliriz. Yani yaklaşık olarak bunun benden bir iki aydan fazla öncesinde köyünü ona yükseltip durmadan kastını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum bu. Ee, eşitlik bakımından bundan bahsediyor olacaklar. Klan savaşı süresi biliyorsunuz bir önceki güncellemede üç buçuk dakikaya uzatılmıştı. Ee, bir öncekinde miydi tam hatırlamıyorum. üç buçuk dakika uzatılmıştı. Şu an tekrar üç dakikaya aldılar. Büyük ihtimalle o otuz saniyenin bir faydasını görmedikleri için bunu yaptıklarını düşünüyorum.
Ee, mesela bir saldırıda tüm askerlerimiz, klan savaşları saldırısında bir asker, yani tüm askerlerimiz eğer ölüyorsa, e, bir büyümüz kalmışsa elimizde, lakin mesela zehir büyüsü kalmışsa savaşımız bitmiyordu. Ona yönelik böyle bir şey yapmışlar. Ee, zehir büyüsü kaldığında savaşı otomatikman bitiriyor ki bunu yapmaları gerekiyordu. Çünkü hani acaba savaş kaldı mı, yıkım süresi falan hesaplandığı için onlara da tekrar böyle bir bakıyorduk etrafımıza köy durumunda. Ama yani cidden mesela bu teknik olarak güzel bir yükseltme, güzel bir iyileştirme olmuş diye düşünüyorum. E, klan savaşları arayüzü değişmiş diye duydum. Nasıl klan savaş arayüzü? Mesela ne yapalım? Gördüğünüz gibi saldırılar. Savaş başladığında savaş istatistikleri diye bir buton açılacak. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Klan savaşına katılan arkadaşlarım olacak. Klan savaşı istatistikleri büyük, büyük ihtimalle daha e, kullanışlı, daha güzel bir arayüz ekleyeceklerini düşünüyorum. Daha basit anlayabileceğimiz türden. Yani ben öyle ki düşünüyorum, bu klan şu tarafı komple bir değiştireceklerini düşünüyorum da tam emin değilim gerçi. Ee, başka ne gelecek? Cehennem Kulesi. Cehennem Kuleleri çoklu oyuncu, çoklu oyunculuğu diyorum. Çokluda. Mesela şu an tekli. Aynen, çokluyu alalım arkadaşlar. Çokluda hani tekli oranla biraz daha geride kaldığını söyleyebiliriz ki gerçi bu da olması lazım. Sonuçta hani onun bir vurduğunu bu beş vuruyor. Bunun, bunun beş vurduğu o bir vurduğuna göre biraz daha düşük kalması lazımdı. Ama galiba e, onun verdiği hasarı da yükseltmişler. Hani e, çoklu oyunculuğu ce-, çoklu cehennem kulelerine biraz daha e, hasarına biraz daha hasar vermişler diye biliyorum. Onun dışında bende şu an yok da büyük koruyucu babamız, patronumuz nerede? Kaynaklardan. Gerçi orada olması lazım onun. Aynen, büyük koruyucu. Büyük koruyucu şu an bizde yok ama ondan da örnek verelim. De büyük koruyucunun da biliyorsunuz özel güçleri var. Bizim Barbar Kral, Okçu Kraliçemiz gibi. Onun da belirli seviyelerde beş, on, on beş zaten yirmiye kadar yükseliyor. Seviyelerde e, onun da yetenekleri var. O yeteneklerde kullandıkları o özel güç e, menzili, menzili azal, azalıyor. Ben kullanmadığım için şu an hani onun hakkında yorum yapamayacağım arkadaşlar. Başka neler neler vardı? İskelet tuzaklarını hepimiz biliyoruz. Yani o yedinci seviye köyden köyde geliyor diye hatırlıyorum. Bende neredeler? Ee, bende iskelet tuzaklarım burada mesela. Şu iskelet tuzaklarından yaklaşık üç tane, benim son seviye olduğu için dört tane birim çıkar ve şu an bende üç tane var. Ortalama on iki tane iskelet çıkar. Hani hiç yoktan bir tuzak görevi gördüğü için o iskeletler mesela domuz binici saldırılarında genellikle çok başa gelebiliyor. O saldırılarda çok hasar verebiliyor. As- aslında en büyük sıkıntılardan biri de o olabiliyor mesela. Zaten çok yüksek bir köye sahipseniz o iskeletler de biraz sizin, mesela kendi açımdan konuşuyorum, biraz daha güzel oluyor ama karşı saldıran taraf açısından kötü olabiliyor. Onların hasarını, yani verdikleri hasarı azaltmışlar. Cadıda da aynı şekilde iskeletler vardır. O cadılardan çıkan iskeletlerin de vuruş hasarını azaltmışlar. Ee, onun dışında büyücü kuleleri hakkında da bir şeyler duydum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz onların isabet puanı artmış diye biliyorum. Onun dışında e, mesela Golem Pekka cadı savaşları yapıyoruz kimimiz. Cadılar önceden gittiğinde iskeletleri golemlere, golemler açısından biraz daha hızlı gittiğinden tuzakları patlatıp arkada gelen büyücü olsun falan onları imha edebiliyordu bombalar açısından. Onları tamamen kaldırmışlar. Artık hani iskelet mesela Pekka'nın yaylı tuzağı çalıştırmadığı gibi iskeletler de hiçbir şekilde hiçbir bombayı çalıştırmayacak. Ee, arkadaşlar hava savunması, gördüğünüz gibi hava savunmasının tasarımı değişiyor. Hani aslında çelişkide kalmıştım. Hava savunması acaba yani yeni bir seviye mi geliyor? Başka bir şey mi oluyor? O benim kafamı karıştırmıştı. Fakat hani emin oldum diyebiliriz. Tasarımını değiştiriyorlar. Bence de hava savunmasının son, e, hemen göstereyim son nasıldı? Kimiz gördüğünüz gibi sonu mesela yediden sekize doğru çok büyük bir evre geçiriyor diye söyleyebilirim. yedide böyleyken sekizde böyle oluyor. Onda daha güzel şeyler olduğunu görüyorsunuz zaten. Onun dışında çoklu oyunculu saldırılarda yıldız sayısı şu an gördüğünüz gibi benim dört. O beş olunca bir bonus veriyorlar sizin kupanıza göre. İntikam saldırılarına daha önceden bu olmuyordu. İntikam saldırılarına da artık yıldız sayınıza göre aşağıdaki sol aşağıda gördüğünüz tarafa yıldızlarınız eklenebiliyor. Ee, biliyorsunuz ki ben ganimetten şikayetçiyim ve onuncu seviye köy, köy durumunda bulunmaktayım. Ve çoğunlukla bana on birinci seviye köy denk geliyor. A, antik, ağır uçağı, silah, savaşçısı, büyük koruyucuları. Hani benim bunlar giremeyeceğim köyler olduğu için o durumu da tamamen ortaya, ortadan kaldıracaklar. on ona, on, on bir, on bire dalacak. Hani öyle daha bir adalet olabileceğini düşünüyorum. Ve bu bayağı önceden yapılması gereken bir şeydi. Onun hakkında da öyle, öyle bir şey söyleyebilirim aslında. Valkyrie'ler, hemen göstereyim o nacizane Valkyrie'mi. Gördüğünüz gibi dördüncü seviye alevli bir Valkyrie'm var. Aslında buna üzülüyorum, bir yandan da seviniyorum. Ee, sevinmemdeki neden Valkyrie artık insanlar daha çok oyuna alabilecek. Mesela tanıtımında da çok yararlı şeyler yaptıklarını düşünüyorum. Ben videoları izledim. Tanıtımlarda Valkyrie'ler deliriyor ya. Ben onuncu seviye köyleri üçlemeler. Mesela şu an büyük ihtimalle e, Dal kavuk ve aynen dal kavuk ve Valkyrie kullanılmayan e, askerlerden diyebiliyorum ben. Valkyrie daha çok kullanılacak bir asker olmaya dahil oluyor. Onun dışında beşinci seviye olacak. Kötü yanı ise dördüncü seviyede alevli iken beşinci seviyeye yükselttiğinde ben on birinci seviye köy binasına gelmeyene kadar alevli Valkyrie kullanamayacağım. Ee, onun dışında Valkyrie üzerinde daha ne değiştirdiler? Ee, hasar, verdiği hasar yükseliyor. Kendi canı azalıyor. Biliyorsunuz Valkyrie'lerde bayağı yüksek isabet puanı olan askerlerden. İsabet puanı bin iki yüz gördüğünüz gibi. Verdiği hasar yüz yirmi dört saniye başına olan hasarı. Onun dışında Valkyrie'nin yani bir şekil durup vurma taktikleri var. Onu da hızlandırıyorlar. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi Goblin'im beş henüz. Mesela ben dokuz seviye köydeyken her şeyi fullleyip ona geçtiğim için dokuzuncu seviye köyler artık Goblin'de yükseltmek durumunda kalabilirler. Çünkü dokuzuncu seviye köy binasında Goblin artık altı olabiliyor ve Goblin'in maksimum canı yedi olabiliyor. yedi olacak gerçi, olabiliyor diye bir şey yok. Ee, domuz altı oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz dokuzuncu seviye sonrasında domuz pek çok kullanılmaya başlamadı. Hani o daha çok yedi, sekiz ve az da olsa dokuzuncu seviye köy binalarında kullanılıyor. Daha çok tercih ediliyor. Gerçi yedide de çok tercih ediliyor diyemem. Çünkü üçüncü seviye mi ne oluyordu en fazla, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, sekizde full be-, yok. sekizde full beş oluyor muydu? dokuzda mı beş oluyordu? Onu da tam hatırlamıyorum. Bayağı bir zaman geçtiği için üstünden. Ee, artık onları da biraz daha hani böyle oyundan kopmamaları için, hani eskiden oyunlar falan oynanmadığında falan onunla ilgili bir animasyon filmi demiştim. O tarz bir şey olmasın diye onu da oyuna dahil etmeye çalışıyorlar. A-, Domuz altıncı seviye olacak ve daha da yüksek yerlerde görebileceğimiz bir özellik eklenecek. Onun hakkında tam bir fikrim yok. Büyü süreleri. Asıl gelmek istediğim noktalardan biri de gördüğünüz gibi. Mesela on iki dakika. Şunu bir silelim. Gördüğünüz gibi büyünün çıkma süresi yirmi dakika. Yıldırım yirmi dakika. Öfke hele de çok kullandığım otuz dakika. otuz dakika. Mesela bunlar hani çok ikisi yirmi, üçü otuz dakika olduğundan bunların da, e, çıkma süresi değişiyor. Artık büyü sabit bu iksirlerle, pembe iksirlerle yirmi dakikada her türlü büyüyü kullanabilip çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında gördüğünüz gibi kara büyü fabrikasında çıkan büyüler, zehir, acele, deprem büyüleri maksimum her biri on beş dakikada çıkardı. Ve yeni gelecek olan güncellemeden Mart ayı güncellemesi diyoruz bunu arkadaşlar. on dakikaya sabit fix olarak inecektir, indirgenecektir o konuda. O konuda da çok güzel bir şey olmuş. Çünkü ben Laftazı balon savaşlarında hani en çok da dört öfke bastığım için büyü taraf büyü sıkıntısı çekiyordum. Hani hiç büyüler onunla orantılı çıkmıyordu. O konuda çok iyi bir şey olmuş. Onun dışında Arkadaşlar gördüğünüz gibi, şu an gör-, gördüğünüz gibi zehir büyüsü. Zehir büyüsü hakkında ne söyleyeceğim sizlere? Gördüğünüz gibi zehir büyüsü, e, bir ara şey söylendi. Zehir büyüsü hareket, hani askerleri klan kalesinden çıkarttığınızda sabit kaldığı için etkisini göstermeyecek. O da değişti arkadaşlar. Siz gördüğünüz gibi zehir büyüsünü attığınızda askerler dışarı çıkıyor. Hani o nasıl olacak? Onun hakkında da tam bir iyileştirme olacak mı? Onu ancak güncelleme geldiğinde onun hakkında bilgi verebiliriz. Onun hakkında konuşabiliriz. Onun hakkında teknik bilgiler verebiliriz sizlere. Onun dışında Cehennem Kulesi gördüğünüz gibi dört. Benim iki ve dördüncü seviye maksimum üç olduğu için mesela gördüğünüz gibi üç oluyor. üçüncü seviyede Cehennem Kulesi şu anlık fulleniyor. Lakin yaklaşık kaç gün, yedi sekiz güne kadar güncelleme gelecektir. dördüncü seviye Cehennem Kulelerine sahip olabiliriz. Ee, hemen havanlarımıza bakalım. Havan. Havanlar benim şu an yedi. Hemen gösteriyorum. Şu an gördüğünüz gibi dokuzuncu seviye havan artık yeni güncellemede on birinci seviye köy binalarına hitaben yapmış oldukları bir tasarımla zincirli bir havan. Bu havan daha çok etkisini gösterecek biliyorum. Çünkü o kadar hani cehennem kuleleri dokuz, on, on birinci seviye köy binalarında genellikle X yayları olsun, e, büyük koruyucular olsun, antik savaş uçağı olsun. Bu tarz, e, silahların içerisinde havan daha çok kayboluyordu. Havanın yükseltilmesi gerekiyordu ta ki Cehennem Kulesi gibi. Gerçi ben Cehennem Kulesi'nin yükseltilmesinden yana değilim. Zaten askerleri olabildiğince üçüncü seviyede bayağı bir zarar verebiliyordu. Onun dışında gördüğünüz gibi arkadaşlar havan, ya yeni bir tasarım gelmiş. Ben şey düşünüyorum mesela, e, bundan önceki mesela Cehennem Kulesi üçüncü seviyede, e, dikenli, hani kenarları dikenli, hava patlatıcılarda dikenli, sondalarda, kara iksir sondalarında dikenli bir izlenim veriyorlardı. Depolarda da aynı şekilde. Hani oyun ileriki zamanlarda depolarda da yükseltilme olursa daha çok şu anda görüldüğü gibi Cehennem Kulesi ve havanın yanında duran zincirler, zincir efektleri, tasarımları verilebilecek diye düşünüyorum. Artık zincirli yapacaklar yani. Çünkü o tasarıma ayak uydurmaları lazım. Yeni top geldiğinde, yeni okçu kulesi geldiğinde daha güzel bir tasarım olacağını düşünüyorum. Çünkü hani o biraz sonlara doğru geldi mi mesela, on ikinci seviye okçu kulesini ben beğenmem. Hani bunun tarzında çok var. Mesela havan mesela dediğim gibi sekizinci seviye havanı şey havan diyorum, hava soğumasını da beğenmem. Onun dışında güzel oluyor güncelleme ve iki yeni şey daha eklenmiş. Onları da söylemek istiyorum. Ee, mesela bir köye girdiğimizde acaba ne inşaatta ne olabiliyor? Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar her ne inşaattaysa ve ne kadarı kalmışsa onları şu yukarıda gördüğünüz yerden görebiliyorsunuz. O da çok güzel ve ayrıntılı güzel bir şey olmuş. Bunlar daha önce yapılabilecek şeyler de galiba oyun hani yavaş yavaş yapmayı tercih ediyor. Daha çok alışmamız için, daha çok zevk almamız için.
Onun dışında biliyorsunuz köyünüze saldırdıklarında ganimet arabaları vardır. Hepiniz biliyorsunuz. O ganimet arabalarına tıkladığında ne kadar şeyler olduğunu, ne kadar ganimet yattığını bilmiyorduk. O da artık ortadan kalkıyor. O da küçük ama güzel bir ayrıntı olmuş. Ganimet arabalarında artık ne kadar ganimetimiz yatacağını görebiliyoruz. Onun dışında her yeni bilgi geldiğinde sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Güncelleme hakkında bir fikrinizi her ne düşünüyorsanız bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni güncelleme haberlerini hemen almak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu aşağıda beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.